Arkadaşlar merhaba. Bu sefer de e, eski Çince'den yani Hanca'dan e, Korece'ye geçen ve e, olumsuz, yani başka bir kelimeyle e, birleşerek olumsuz kelime ve m, bazı fiilleri oluşturan e, Hanca kelimeleri göreceğiz. Mesela şurada birincisi gım. Gım yasak olarak geçiyor. Gım yon sigara yasağı. Yonu ekleyerek gım ve yon, gımyon sigara yasağı oluyor. Gımcu içki yasağı. Mul bir diğeri olumsuz yapan ek. Moryomçihada utanmaz olmak. Mulsangşikada anlamsız, absürt olmak demek. Bir diğeri mu, mu myonho ehliyetsiz. Muindo ıssız, terk edilmiş ada. Ee, burada bu tip kelimeler e, yani Hanca bilgisi daha doğrusu ne işinize yarar diye soracak olursanız, e, hiçbir anlamını bilmediğiniz bir kelimeyi gördüğünüz zaman mesela yanında mu vardır. Onun olumsuz olduğunu en azından anlarsınız. Şu muindo'yu eğer inceleyecek olursak mesela mu siz siz yani olumsuzluk eki, in saramdan geliyor. Saram kişi, insan, in onun hançasıdır. Muindo do da e, adanın do'su. Muindo ıssız yani insansız ada, yani terk edilmiş ada anlamında. Bir diğeri mi. Mihon bekar demek. Ee, burada da mi olumsuzluk eki yaptı. Evli olmayan anlamı yaptı. Hon buradaki aslında şey e, Kyoron'daki Kyoronha'da. Ha, buraya yazayım ben onu. Kyoronha'danın honunu alıyor. Kyoronha'da evlenmek demek aslında. Evlenmek. Evlenmek. Orada burada şey aldı. Onu buraya koydu. Bu şekilde şey oldu. Evli olmayan oldu. Yani bekar. Bir diğeri misongyonca. Reşit olmayan kişi demektir. Ee, şuraya yukarıya sağ tarafa geçecek olursak. Ee, bul. Bul. Bulbunmyonghada. Belirsiz olmak.
불평등하다, eşit olmamak, adil olmayan. 평등하다 şey demek, eşit olmak, adil olmak demek. Bul geldi, tam tersine çevirdi. 불평등하다, olumsuz yaptı onu. Ee, bi bir yeri, bimu 장지대, tarafsız, bağımsız bölge. Bir diğeri 비경제적이다, ee, savurgan, ekonomik olmayan. Bi'yi attığımız zaman 경제적이다 şey demek, ekonomik demek. Yani ekonomik, ekonomik davranan falan. Bu da savurgan demek. Bi'yi yaptığı zaman ekonomik olmayan, yani savurgan anlamı oluyor. Bir diğeri bu. Şunu aşağı indirelim hatta. Daha rahat. Şuradan inceleyin. Bu ile ilgili de iki tane kelime var. Ee, biri fiil, biri e, isim olarak. Bucoha, bucoha, evet, bucoha uyumsuz. Bucok ham, ham, bucok haphada, pardon. Bucok haphada, uygun olmamak. Bucok haphada, uygun olmamak anlamı taşıyor. Ee, bu kelimeler bu şekilde. İşinize yarar diye düşünüyorum. Topik çalışan arkadaşlar için özellikle e, önemli kelimeler. Kolay gelsin diyorum.